Öncelikle selamlar, ben aludhx ve yoldaş serimizi hız kesmeden devam ediyoruz arkadaşlar ve yanımda yine Semih var. Bizi taşısın diye buraya getirdim. Bundan önceki rekabetçi maçında ne kadar iyi oynadığını biliyorsunuz. Semih hoş geldin.
Hoş buldum.
Ve yine klasik şaşmaz bir tane mükemmel kapsülümüz var. Bu kapsülü açacağız arkadaşlar. Ön iki bin on altı meydan okuyanlar holo parlak. Biliyorsunuz ki benim en sevdiğim kapsüllerden birisi. Çünkü çok güzel bir kar yüzdesi var. Şu çıkarsa yüz yirmi dolar, bu çıkarsa doksan dolar. Ve hani gerçekten çok batırmıyor sizi kasa. Kapsül daha doğrusu. O yüzden çok keyifli. Ve artık bu kanalın da bir sponsoru var arkadaşlar. Burada Skins V I P girecek. Ve evet arkadaşlar, burada video yine Skins V I P bölüyor ve sizlere Skins V I P'yi çok küçük tanıtacağım. Eğer daha siteye kayıt olmadıysanız hemen açıklamalar kısmından benim linkimden kayıt olursanız size üç ya da dört adet kasa veriyor. Şansınıza bağlı olarak bilginiz olsun. Ve sitede bedavadan kazanabileceğiniz çok fazla şey var. Profilinize basıp buradan mailinizi doğrularsanız size bedavadan bir dolar bakiye verecek. Ve ek olaraktan buradaki check-in kısmına girip burada her gün check-in yaparak buradaki ödülleri kazanabilirsiniz. Ve yedi gün boyunca her gün siteye girip check-in yaparsanız sondaki gizemli kutuyu açarsınız ve bundan iki dolar, beş dolar, üç dolar gibi meblağlar çıkabiliyor. Bilginiz olsun. Burada free coins kısmı var. Buradan bir tane kart seçiyorsunuz ve sizlere iki coin veriyor her zaman. Ben bugün aldım. Burada on sekiz falan yazıyor. Bunların hepsi fake. Sürekli iki veriyor. Bilginiz olsun. Arkadaşlar bu kazandığınız coinlerde de check-in kısmına giriyorsunuz ve bakın burada turntable kısmı var. on coin'i bunu bir kere çeviriyorsunuz. Size bu skinlerden birisini veya bu morlar site bakiyesi, bilginiz olsun. Bu da direktman coin. Bunda hiçbir şey çıkmıyor. Genelde bu çıkıyor. Çok düşük şanslarla da buradan çok güzel şeyler çıkartan arkadaşlarım da var. Takipçilerim de var. Bilginiz olsun. Ders kısmından da açabilirsiniz. Üçünden de aynı şeyin çıkması gerekiyor. Ben açamıyorum çünkü şey mantığı anlarsınız. Hani sitenin kendi bakiyesi. Sizlere göstermek için şöyle bir iki tane bir kasa açalım. Bakın burada benim limit time en sevdiğim kasalar var. Sizlere de bunları öneririm. Mesela bakın Big Me kasası. Normalde bu kasayı açtığınızda fiyatı yüzde on düşüyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bir tane bir açalım. Bu kasalar sizi çok üzmez. bir dolar verdik, kırk yedi aldık. Bir tane daha açalım. bir dolar verip yedi otuz dokuz aldım arkadaşlar. Tabii ki de şans işi bunlar. Düşük şansla çıkan şeyler. Ama siz de siteye girip şansınızı deneyebilirsiniz. Buradan Skins V I P'ye bu videoya sponsor olduğu için çok teşekkür ederim. Arkadaşlar unutmadan sizlere özel ve hani daha önceden hiç kayıt olmayan kullanıcılara özel aludhx C S koduyla siteye kayıt olursanız sizlere böyle nacizane altı nokta yedi dolarlık, yani ortalama yedi dolarlık bir çekilişimiz var. Hani yapmanız gereken tek şey benim kodumla siteye kayıt olmak. on iki gün sonra açıklanacak. Katılın, bence kaçırmayın derim. Skins V I P sayesinde arkadaşlar sizlere bu kanalda şöyle ufak tefek de olsa bir küçük çekilişim var.
<laughs>
U S B S, Alp kamuflajı, trade banı yok. Bu yani bu güzel ama şimdiden böyle başlangıç diyelim, böyle küçük küçük çekilişlerimizi yapacağız. Float'u zaten düşük görüyorsunuz. Haftada iki çekiliş yapmayı düşünüyorum bu kanala. Bilginiz olsun. Çekilişe katılmak için yapmanız gereken şeyler yine aynı. Videoyu beğenip güzel bir yorum bırakıp abone olup bildirim çanını açıyorsunuz ve yorumlarınız videoyla alakalı olsun arkadaşlar. Skins V I P'ye de gidip bir uğrarsanız, bu kanalın kodunu girerseniz çok güzel olur. O zaman başlatıyorum Semih.
Başlat.
Klasikleşmiş maplerimizden biri. Inferno en sevdiğim. Hele şu üzgün arabaya bayılıyorum ya. Şu üzgün araba candır. Gerisi heyecandır. Bu bıçakla da bir kill bile alamadım. Hala sıfır ya. Bir gün bir tane bıçak atalım. Bıçak yeni. Bir killimiz olsun. Semih şimdiden mi iyileştin lan? Dur bir yapayım dur.
Lan A K vuruyorum ya.
Öldürme de bir yapayım. Aha bir. Tamam. Bence direkt long'dan girelim. Ne diyorsun bacı kardeş?
Devam. Ben flash'ını attım oraya zaten. Sen
Amına ki. Köşede.
H S L H S L oyna.
Bitti.
O da H S L.
Biri de site'da. Aim yok.
İkisi de H S L.
Aim offline. Teksin. Diğeri site'da. Uy uy. Harbiden bizi taşısın diye getirmişiz ya. Bu ne ya?
Dedim sana ikisi de H S L diye.
Bıçağı yeni mi aldın? Lan yine bıçağı takmamışsın. Sen o bıçağı niye takmıyorsun?
Ya takılı bug'a giriyor amına kodumun şeyi ya. Neyse.
Bu C S'nin durumu ne be kardeş ya?
Gidelim. Geçen de takılı değil diyordun amına koyayım. Takılıydı halbuki. Ne yapacağın içeride.
Lan nasıl ölmedi? Nasıl ölmedi? Apps'te bir canı falan var büyük ihtimal. Kafayı yersin. Çok low. <laughs> Lan ne yapıyorsun sen?
Lan nereye vurdum amına koyayım?
Nasıl vurdun amına koyayım onu?
Ananı sikeyim, ben arkamdan sıktı san korkudan döndüm şöyle adamı vurdum.
Hile hile kesin hile. Amına koyayım.
<laughs>
Nasıl bir vuruş oğlum o?
Yemin ederim korkudan vurdum ama.
Ben Apps gidiyorum. Agalar ben oynayamıyorum ama Semih taşıyor. Umarım bugün bir Nova dört oluruz. Global'e kadar kasacağız gibi bu gidişte.
Dur amına koyayım, ilk ben bir no global olayım.
Ciddiyet. Yok. Semih neredeler lan?
Burada burada.
İkisi de orada herhalde.
Long'da birisi de diğerini bilmiyorum.
Hepsi değil. İkisi de long'da büyük ihtimal. Plant alayım mı? Gelsene short'tan side'a.
Helalsin.
Böyle avucumu gelirsin lan. O kafanı kopartırım lan senin. <clears throat> Emine oğlumun. Bu arada Semih, Skins V I P'ye çok teşekkür ediyoruz değil mi bu video sponsor olduğu için?
Tabii bana da sponsor olsanız teşekkür ederim.
<laughs> Bana da sponsor.
<laughs> Bize de ekmek. Bize de ekmek biraz amına koyayım.
Aileyiz aileyiz diyorum, bütün parayı sen yiyorsun.
Ne ben yiyorum oğlum, izleyicilere veriyoruz, izleyicilere. Kardeş payı yarı yarıya.
Ee, Bana, bana çıkmıyor, o yüzden ben saymam.
Pit.
<laughs>
Biri pit, biri site'da. Ben öleceğim. Çok sakat konumdayım. Biri pit'te, biri site'da. Can yok.
Öldüm ben, sıra sende.
Yapma Bremen. Hop.
Oğlum biri rush <laughs> ağzına sıçayım senin.
Ananı sikeyim.
Ha, nasıl bir yiyebildin Allah aşkına?
Koş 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 koş. Taktik bunlar, taktik.
Bak şöyle diyeyim, pite bomba attım. Belki yemiştir otuz kırk bir şey. elli iki yemiş amına.
otuz bir yedi ya.
Bir de üstüne vurmuşum.
otuz bir yedi ya.
Ben oyunun sesini bir tık arttırıyorum. Adamları duyamıyordum seni duy.
Ava pay çektim.
Abi ben de A W P çektim. Ya da ben A K oynayayım.
Hadi bakalım.
Short gelecek. Short gelecek.
Hepsi gittim. Bu arada arkadaşlar şu cross'u bazılarınız soruyor. Bunu yapmak çok basit arkadaşlar.
Oğlum ne yapıyor bu ya?
Bu hile falan değil. Anlatabilirim isterseniz bir videoda. Hilelik bir durum yok. Basit bir işlem.
Aşağıda aşağıda orada. Pulda pulda. S H'çi zaten.
Ya senin o anan.
Yarrağı yedi.
Kaşar.
Oraya bana bomba atsan var ya hiçbir şey yok.
Kardeşim. Her zaman ben mi taşıyacağım? Sıra sende. Sen güzedesin. Bu map C T map'i değil mi zaten? Bunu herkes bilmiyor mu? C T map'i değil mi?
E, tamam o zaman hadi.
Tamam o zaman hadi.
Gel var önün bu arada. Senin önünde adam.
Yo.
Görürsün birazdan. Short'tan sana gelecek adam. Ben çünkü piklemedim oraya.
Allah. Hayır, hayır. Oğlum nereye oynayacağız? Fatih Terim maçı yönetiyordu.
Long'ta biri. Ama nerede?
Lan <laughs> öylesine prefire çıktım. Adam varmış. Prefire niye kestim ki?
Pulla.
Flashbang. Pikleme pikleme.
Ya siktir git ya.
Niye pikliyor?
Zıpla kafasının altında. Oğlum pulda adam. Arda siktir git ya. Vallahi siktir git.
seksen sekiz. seksen sekiz. Kanka bak.
seksen sekiz mi? Ne koyayım? Adam seni görmüyor, görmüyor. Zıplayarak adama sıkıyor.
Sen niye pikliyorsun? Niye niye? Ben sana pikleme demiyorum mu kardeş? Niye pikliyorsun?
Lan açıktayım, pikleme değil. Adam bana pik attı. Ben adama piklemedim. Ben Deagle oynayacağım.
Vurdum. Diğeri yine pitte bak. İnfosu var. Flash attım. Bomba attım. Molotof attım.
At ne atıyorsan. Al A W P'yi de.
Böyle oynanır. Ben Mac'ten'e en iyi silah diye boşuna demiyorum abi ya. Mac'ten mükemmel bir şey. Tırırır yapıyor. Al A W P ile oynasan.
<laughs> Ne yapıyor?
Tırırır yapıyor. Mac'ten çok iyi abi.
Tırırırırı.
Mac'ten harbiden çok iyi silah.
<coughs>
Yine pitte am.
Şöyle bir şey yapayım mı? Neyse.
Second'da adam. Yok normal pitte ya hala. Ya bu adam da anca no scope oynuyor. Kendime zarar vereceğim.
Ya abi. Ben bomba atıyorum, molotof atıyorum. Nereye gidiyor bunlar ama?
Sen oynayamıyorsun zaten. Bunu biliyoruz. Oğlum gözünden sight gözüküyor lan.
Gözükecek tabii ama. <laughs>
İşte long'da. Ben tabanca oynamalıyım.
Sen ne yapıyorsun ya?
O bomba hiç kimse etki etmedi.
Yedi bu arada bomba.
Yok. Sakat eğim.
Ya sakat eğim de görmüyor musun ama? İki yemiş bak, bombayı yemiş sonuç olarak.
Alkışlıyoruz Semih'i. Bugün bu başarısı sayesinde.
Ya işte.
Vay be analar neler doğuruyor.
Şimdi var ya.
Eğim desen yok. İman desen o da yok.
<laughs> Arda. Aklıma vay orospu da. <laughs>
Bir dakika bir dakika dur. Sanırım long var ya.
Sanırım mı? Long var ama.
Apps var apps. Apps. Semih apps. Oğlum bunlar ne yapıyor lan? Ne sik sik oynuyorsunuz lan siz? İkisi de hala midde. Noob bunlar. Biz base tutalım. Mal bunlar. Bir tane daha vardı. Yapma. Vurdun lan. Hadi lan. Hadi lan. Hadi lan Semih, silah al oğlum arkadan. Uy. Aim desen yok dedik.
Ben de ben de normal.
elli beşinci mermide vurdu, helal olsun.
<laughs> Yarram oradan oraya pompalı gidiyor. Farkında mısın?
Macon'u at bana, Macon'u.
Al sen macon oyna.
Ben Macon oynarım tabi la kardeş. Macon.
Ay, ben, ben de yapamazsın.
Arkanı flashladım, oynayabilirsin.
Hayır hayır atma. Yandım al.
Heps'e bak. Heps'e bak heps'e.
Apps'e gideceğim zaten.
Long'a gelirse diye ben araya pustum.
Her yerden gelebilir şu an. Bomba düştü.
Tamam, o da orada büyük ihtimalle. Burada kimse yok.
Base'indeydi en son bu mallı. Bomba hala bende.
Burada yok.
Gelsene hepsinin içine. Ağır, altta bekliyor bombanın önünde. A K'si var. Helal. A K'yi alsana. Nasıl blind olmadı o? Onu anlamadım ben.
Bilmiyorum.
Oo, kiralamamıştır umarım. Umarım kendisinindir.
Sanmıyorum be.
Atsana ya, bir miras da oynayayım. Bayağı, ya da dur A U G oynayayım ben. Atma atma. A U G'da pit yatacağım.
Yatsam işte.
O adamlar. Oğlum bizim bütün kanal Inferno oldu. Onu fark ettin mi? Karışık açmamıza rağmen. Lan oğlum adam ilk defa rushladı.
Ben yapacağım.
Onda da saçma sapan bir şeye bakıyordum ya. Böyle bir timing yok.
Sağ tarafta biri. Biri de şuraya geçti galiba. Şöyle yapalım.
Zaman. Her şeyin ilacıdır senin.
Koyayım. Çocuğu sen mektenini sikeyim ya.
Tamam tamam. Bu adamlar seks yaşamak istiyor. Beni çok kötü vurdular Semih. Ben savaşmıyordum adamlarla ya. <laughs> Yukarı çıktım. Bir tane saksıyı tekmeliyordum. O sırada geldi.
Amına koyayım. Benim Negev'i çektirdiniz ya yine. Hadi bakalım.
Bak bir kere hızlı oynadı. Yine yavaş oynuyor. Noob lan bunlar. Bayağı eseri.
Sal gelsin orası. Sal gelsin orası.
Bayağı eseri bu arada.
Gel canım.
İki tane falan headshot yedi. Net. İkisi de yine midde.
Hepsine dikkat.
Long'a gittim.
Hepsi gelecek.
Long'u smoklamış bu arada. Apps de gelebilir, short da gelebilir. Hiç infom yok. Mid sıktı. Helal. Low'u öldürdün. O da orada mı?
Hepsi'dedir. O yüzden oraya hepsine doğru bir pik attım da.
Dursana yakayım. Ananı sikeyim, yakamadık da.
<laughs> Molotov aşağıya gitti amına.
Bahçeyi yaktım yanlışlıkla. <laughs> Çaktırma çaktırma.
<laughs>
Long.
Hepsi. Ha, long'da mı?
Apps mi? Bence long.
Bence hepsi hala.
Apps apps. Apps.
Ölme ne olur. Bu el çok kritik. Evet. yetmiş dört yemiş. <laughs> O molotof çok iyiydi ya.
Benim de
<laughs> Bir tane molotof atayım.
on numaraydı bence.
Molotof nereye gitti belli değil.
Şuradan adam aşağıya attı ya.
Kanka işte taktik bunlar amına. Sen atabilir misin?
Vallahi ben uğraşsam da atamam. Öyle diyeyim.
Diğeri de önünde hemen. Evet.
Onu göremedim biliyor musun? Yanıyormuş gerizekalı.
<laughs> Yanıyordum mal.
<chuckles> İlk de göremedim adamı.
Ya arkadaşlar bu yoldaş tarzı maplerde S M G kullanacaksınız. Mac'ten M P dokuz. Ne hayır. Ne <laughs> hayır oğlum, bunları kullanacağım. Ne kullanacağım başka?
Gay sen kullan kardeşim.
Pompalı kullanabilirsin. Pompalı da iyidir. Bak flash'ı kes. Bayağı low. Mid'de adam. Hah.
Flash, flashladım oyna buraya. Hepsi,
Yanacak o, bekle. Yanıyor. Diğeri de Apps.
hepsi oyna artık. Geri de vurursun hoca bir can solda.
Ya kırk dokuz yemiş.
Çok güzel oyna.
İyi vurdu piç.
otuz üçte ben vurmuşum. O nasıl yanmadı oğlum lan orada?
on canım. Yandı kaçtı. Değişik bir şey yaptı orada ya. Ama iyi oynadı. Eline sağlık.
Çok güzel oynadı adam.
O zaman son kozumu oynuyorum.
Hangi ben şunu alayım. Tamam. Ölme Arda. Ölme teksin.
Çok az canı var. kırk beş elli yemiştir. Haberin olsun. Bombana bile ölebilir. Çok low gerçekten. Çok korkak oynayacak. Bombanı at. <laughs> Benden de kötü attı amına koyayım.
Nasıl kaçtı amına koyduğumun. Ben koşuyordum.
Adam da öyle bir kaçtı ki.
Ha gitse de bomba karşıya giderdi ya.
Bence yine Apps'ten gelecek bu engelli. Haberin olsun. Bunun oynayacağı yer orası.
O ne lan?
Çok garip bir vuruştu. Gerçekten aşırı garip bir vuruştu oğlum.
Yürür, yürürken attı bir de bir şey değil mi?
Enti diyeyim.
Yü-
Beraberelik. Ben berabere kaldığımız zaman ne yapıyorum? Tabii ki de açıyorum arkadaşlar. Sizi mi kıracağım? Semih'e de hemen bir yayını çakayım.
Ver yayın.
Kâr edersem benim, zarar edersem Semih'in. Bak isteğim bu, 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 bu. Bak yeşiller ve Team Dignitas'lar. Bunları istiyorum. Semih sence hangisi gelecek?
<coughs> Hadi bakalım.
Ee, parlak Philip Steel gelecek. Philip Steel üç.
Güzel.
Aynen o.
Bu ikisi gelmesin ne olur. Yolladım.
Bence o gelecek. Parlak Philip Steel üç.
Hiç geçti hiç. Yes be!
Aha.
<laughs> Yes be yes!
<chuckles>
Abi bu kapsül beni çok seviyor ya. Bu kapsül yemin ederim beni çok seviyor. Amına koyayım ya. Gerçekten. Aga bu şans ne ya? Bu şans ne ya? Evet arkadaşlar yine güzel bir kar. Güzel bir kapsül açılımı. Bayağıdır batıyorduk.
Ne kadar kâr oldu?
Güzel katladık.
Değişmiş mi fiyatları?
Kanka yüz yirmi dolar fiyatı var. Hala o aralardadır. Kapsülü ben otuz ikiye aldım. Ya seksen doksan dolar gibi kar oldu. Havada tertemiz. Bu arada bu videodaki çekilişte bir üç güne falan açıklanır, bilginiz olsun. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Ya hadi Allah'a emanet olun gençler.
Sevin.